Hakk'ın dini İslam, insanlığın atası Hazreti Adem'den gelen çağrıdır. Topraklarında binlerce peygambere ev sahipliği yapmış Şanlıurfa. İnsanlığın ilk izlerini taşıyan Göbekli Tepe'den günümüze barındırdığı gizemi, inançları, uygarlıkları ve hak dininin temsili olan yapıları ve anılarıyla İslam dünyası turizm başkenti Şanlıurfa. İbrahim'i serin kılan ateşin, Eyyub'u yüce makamlara ulaştıran sabrın, sahabenin gül yüzünü döndüğü toprakların, Hakk'ın vuku bulduğu başlangıcın ve ümmetin ellerini açtığı göğün dayanağı, başlangıçtan bu yana, sonsuzluktan İslam'a.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
İslamiyet'te ve Anadolu tarihinin gizemli sayfalarında efsanelere mazhar olan aziz şehir Şanlıurfa'da buluşalım.
Büyükşehir Belediye'mizin düzenlediği Şanlıurfa Tanıtım Günleri etkinliğimizin hayırlı uğurlu olması dileğiyle Ya Allah Bismillah diyerek kurdeleyi kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bugün 1. Uluslararası Şanlıurfa Kültür ve Turizm Buluşmaları resmen kapılarını açmış oldu. Bugün Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeynel Abidin Beyazgül ve Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak bugün açılış töreninden sonra buradaki standları gezdiler ve Şanlıurfa'nın turizmine katkı sunacak bütün standları tek tek kontrol ettiler.
Ben çıktığım zaman, belediye başkanı adayı olduğum zaman sordum. Bana sordular. En büyük projem nedir? Ben şunu söyleyeyim. En büyük projem 2,5 milyon Şanlıurfa'nın kardeşliğidir dedim. Bugün de aynı iddiadayım.
Evet, şu anda Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin standındayız. Efendim, öncelikle sizi tanıyalım.
Metin Özçelik, profesyonel turist rehberiyim. Şu anda Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi bünyesinde çalışıyorum. Turizm biriminde çalışıyorum.
Evet, öncelikle burada şöyle bir birinci Uluslararası Şanlıurfa Kültür ve Turizm Buluşmaları yapıyoruz.
Evet, evet.
Bundan bahsedelim, sonra da Diyarbakır'ın buradaki standından.
Seviniriz tabii. Şimdi Urfa hakikaten çok önemli bir kent. Yani hem inanç turizmi açısından, hem kültür turizmi açısından, hem arkeolojik mekanlar açısından çok önemli bir yer. Ve biz Diyarbakır olarak, turizmin bir bileşeni olarak, bir kurumsal bir kurum olarak Urfa'da böylesi bir fuarın yapılmasını çok önemli görüyoruz. Çok anlamlı görüyoruz çünkü gerçekten bölgede böylesi bileşenlerin, kurumların, seyahat ajantaların, tur rehberlerin, TÜRSAB'ın hepsinin bir arada bulunduğu bir fuara ihtiyaç vardı ve bu fuarda bileşenlerin bir araya gelip doğru politikalar üretmesi, kenti doğru bir şekilde planlaması açısından büyük bir anlam ifade ediyor. Biz de Diyarbakır olarak, Diyarbakır kenti olarak hem bu fuara katkı sağlamak hem de kentimizi tanıtmak amacıyla standımızı açtık ve gelen misafirlerimize Diyarbakır'ın tarihini anlatmakla birlikte aynı zamanda Diyarbakır'a ait yöresel tatlardan da tatmaya çalışıyoruz. İşte Diyarbakır çöreğimiz var, dolmamız var, Diyarbakır peyniri var ve benzeri gibi ikramlarla gelen misafirlerimize az da olsa bir Diyarbakır tadını tattırmak istiyoruz. Bunun dışında farklı dillerde basılmış olan Diyarbakır'ı anlatan, tanıtan kitapçıklarımızla birlikte gelen misafirlerimize Diyarbakır'ı anlatmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda bir stand konseptimiz var. Stand konseptimizde de Diyarbakır'ın biliyorsunuz Karaca Dağı'ndan çıkan volkanik taşlarla yapılan bazalt yapıları var. O bazalt yapıları andıran, Diyarbakır Kalesi'ni andıran Diyarbakır bazalt taşından yapılmış bir standımız var. Ve bir bütün olarak Diyarbakır'ı burada tanıtma çabası içerisindeyiz.
Peki başım gözüm üstüne sloganı nereden geliyor?
Başım gözüm üstüne bizim bölgedeki insanların naifliğini anlatan güzel bir cümle aslında. Bir karşı taraftan bir talep, karşı taraftan bir istek, karşı taraftan bir misafir geldiğinde bizim ilk etapta kurmuş olduğumuz cümledir. Başım gözüm üstüne cümlesi, o da bizim aynı zamanda kullandığımız sloganlardan bir tanesidir.
Yapanlardan, edenlerden Allah razı olsun. Uluslararası Kültür ve Turizm Fuarı'nın ilk günündeyiz. Şanlıurfa için çok büyük bir katkı. Dışarıdan gelen yabancılar, yerli turistler hepsi bugün Şanlıurfa'ya geliyor. Biz de restoranımızın tanıtımını yapıyoruz. Siz de biliyorsunuz ki bölgenin en büyük ve en modern ve en geniş menüsü olan restoran. Birazdan ikramlarımız da olacak. İçli köfte, işte yemek ikramlarımız olacak. Kesinlikle para almıyoruz. Urfa'ya gelenleri ağırlamak istiyoruz. Urfa'ya gelenler hani diyorlar ya, misafirperverliğiyle gurur diyorlar. Biz de Urfa'nın misafirperverliğini tanıtmak için gelenlere birazdan ikramda bulunacağız.
Tanıyalım.
Ben Merve Korkmaz, Büyükşehir Belediyesi personeliyim. Bizler başkanımızın talimatıyla kadın destek merkezlerimizde, engelli koordinasyon merkezlerimiz, Tarım Daire Başkanlığımız, bunun dışında kaymakamlıklarımızın ürettiği ürünler için birer satış noktası oluşturmak adına bu mağazamızı kurduk. Urfa Yöresel Ürünler Mağazası tamamen kadınlarımıza ve engelli çocuklarımıza bir gelir babında destek olması amacıyla kurulmuştur. Bizler burada tamamen ev yapımı olan, el işlemesi olan ürünleri satışa sunmaktayız. Vatandaşlarımızın tarafından da gayet güzel bir şekilde talep görmekteyiz. Bu fuarda, bu festivalde başta emeği geçen, desteklerini bizden esirgemeyen Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'e ve Kültür Daire Başkanımız Niyazi Kocadağ Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bu bir ilktir. İnşallah devamı da olacaktır.
Bugün dünyanın en eski mutfağı olan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin standındayız. Şimdi yanımızda şefimiz var. Efendim, önce sizi tanıyalım.
Ben Mehmet Emin Nitik, gastronomi şefiyim. Hoş geldiniz. Dediğiniz gibi dünyanın en eski mutfağı burası. Güzel bir fuar yapıldı. Yöresel ürünlerimiz sergilenmiş. Aya köftemiz ikram olacak. İçli köfte, çiğ köfte, bereket pilavımız var. Bir büyük kazan bereket pilavı yapmışız. Ondan sonra şeylerimiz, gözleme çeşitlerimiz var. Evet, çiğ köftemiz olacak. Yani Urfa'nın
Peki bizim olmazsa aslında tatlılardan da olmazsa olmazımız İncirimiz, ketenköneğimiz, fıstığımız
incir. Evet. Ketenköneği bal gibi gördüğünüz gibi zaten akmış. Evet. Afiyet olsun.
Bu lezzeti bir yerde bulamayız.
Bulamayız. Biraz sonra ikramlarımız olacak.
Peki 2 gün boyunca burada kaç bin kişiye ikramda bulunacaksınız?
Yani günlük maksimum 2500-3000 kişiye ikramlarımız olacak. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Hani dedik ya dünyanın en eski mutfağındayız. Malumunuz biliyorsunuz. Şanlıurfa dediğimiz zaman bir de Birecik'imiz vardır. Birecik'in o meşhur patlıcanı vardır. Patlıcanlı kebap, tepsi kebabı. Tabii bunun yanında Urfa'nın o güzel acı kadınların mutfağının baş tacı olan biberimiz var. Bundan Urfa isotu yapıyoruz. Hani hatırlıyoruz ya bir süre öncesine kadar baklava tartışması vardı. Baklava Türkiye'nin mi Yunanistan'ın mı? Şimdi biz de baklavanın yapıldığı merkeze geldik ve burada ustamızdan soracağız. Baklava Urfa'nın mı, Türkiye'nin mi, Yunanistan'ın mı?
Baklavayı eğer genel olarak söylersek baklava Osmanlı'dan kalan, Osmanlı kültüründen gelen bir tatlıdır. Tatlıyı söylersek Türkiye kültürünün bir tatlısıdır. Yunanistan'ın değildir kesinlikle. Şanlıurfa'nın Birecik içerisinde kurulmuş bir şirketiz. Tatlı sektörüne oradan başladık. Şimdi bu festivallerin Urfa'da başlaması çok güzel bir şey. Gaziantep özellikle bu konuda çok ileri bir düzeyde. Bizlerin de başlaması Şanlıurfa adına, Şanlıurfa esnafı adına çok iyi olacaktır, çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Devamının gelmesini temenni ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hani derler ya işte baklava, biraz önce işte Yunanistan'dan, Türkiye'den bahsetmiştik. Bir de bunun soğuk baklavası var. Soğuk baklavacının mucidiyle birlikteyiz. Öncelikle sizi tanıyalım.
Adım Mehmet, soyadım Aydar. Patenti bizde çünkü biz çıkardık. Bu güzel tatlımızı da bütün Türkiye'ye biz armağan ettik. Yani tüm kesim doyasıya yesin, bu güzel lezzetten tatsınlar diye böyle bir tatlıyı, böyle bir enfes bir lezzeti ortaya döktük. İçindeki fıstığa bak.
Şimdi bir de bunu tabii tadına bakma şey var. Bir çatal alalım.
Bir çatal alalım gençler.
Bakalım gerçekten baklavanın mucidi soğuk baklavayı nasıl yapmış?
Ne versin? Ne vereyim? Tamam biraz. Açılıştan sonra.
Gerçekten mükemmel.
Nasıl bahsettiğimiz kadar varmış.
Gerçekten mükemmel. Yani elinize sağlık.
Enfes bir tatlı.
Baklavanın mucidi dediği kadar var.
Kesinlikle. İddialıyız bu konuda. Soğuk baklavada, gerek onda, gerek Diyarbakır burma kadayıfımızda aynı şekilde iddialıyız. Aynen bugünkü tanıtım fuarına bizleri de davet ettiler sağ olsunlar. Biz de bu tanıtım fuarına gelebilmek, buradaki misafirlerimizi ağırlayabilmek, bu güzel tatlılardan onlara ikram edebilmek için dün gecedendir üretimimiz çalıştı. Sadece bugünkü fuar için, bugünkü fuara tatlı yetiştirebilmek adına.
Ne kadar tatlı dağıtacaksınız?
2 ton. Evet, 2 ton tatlı ikramında bulunacağız.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ne demektir.
Hani dedik ya 12 bin yıllık tarihi bir şehirden bahsediyoruz. Tabii ki Şanlıurfa dediğimiz zaman kültür, sanat ve müziği de meşhurdur. Sıra geceleri meşhurdur. İşte bugün sıra gecelerini yapmış olduğu bir standtayız. Efendim öncelikle sizi tanıyalım.
Adım Deniz. Şehir Urfa çalışanıyım.
Çok güzel. Peki bugün burada işte siz de stand açtınız. Burada kültür buluşmaları vardı, turizm ve kültür buluşmaları var.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Şöyle söyleyeyim, biz yerimizde çalışıyoruz. Hemen hemen 1,5 sene oldu. Bu kadar ilerleyeceğimizi biz de düşünmüyorduk. Çünkü yaptığımız işi sonuna kadar hak ediyoruz. Bir numara her şeyimiz, etimiz de olsun, verdiğimiz hizmet olsun, yorumlarımızdan da zaten bellidir bunlar. İşimizi bir numara yapıyoruz. O yüzden bir numarayız.
Şimdi tabii ki dedik ya hani Şanlıurfa'nın sıra geceleri de meşhurdur. İşte tarihi ve turizm ile.
Evet.
Sıra gecelerinde mutlaka yabancılar geliyor.
Tabii tabii.
Onları da ağırlıyorsunuz.
Evet. Yabancılarımız da geliyor tabii ki. Almanya'dan gelen de çok var. Yurt dışından gelenlerimiz de oluyor. Tavsiye üzerine geliyorlar zaten. Yorumlarımızı da görüyorlar. Bu şekilde hem gelmiş oluyorlar hem de ortamımızın güzelliğini görmüş oluyorlar. Tavsiye üzerine zaten sürekli gelindiği için bu şekilde.
Peki biraz da buradan bahsedelim. Bu mekandan bahsedelim. Burada bugün işte bir kültür turizm buluşmaları yapıldı.
Evet.
Şanlıurfa ne kadar katkı sağlayacak? Sizlere katkısı ne kadar olacak?
Katkısı tabii ki olacak. Şöyle söyleyeyim, hem kendimizi daha iyi tanıtmış olacağız. Hem işlerimize ne kadar iyi olduğumuzu onlar da görmüş olacak. Gelinip görülmesi gereken bir yer. Tabii biz de tavsiye.
O zaman şöyle diyelim ki Şanlıurfa'ya herkesi bekliyoruz, davet.
Evet, Şanlıurfa'ya ve Şehri Urfa'ya herkesi bekliyoruz.
Başlamadan ben hemen röportaj arasında çıkartmamın sıkıntısı olmaz değil mi?
Yok.
Size ikram etsem öyle bir şey, Edirne'nin badem ezmesi diye. İsmim Can Pekbaş. Edirne Adres Otel Genel Müdürlüğü'nü yürütüyorum. Adres Grup isminde bir firmamız var. Edirne'de restoranlarımız ve çeşitli işletmelerimiz var. Edirne'den Urfa'ya gelmiş bulunuyoruz.
Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna geliyorsunuz.
Aynen öyle. Bir ucundan diğer ucuna geldik. Çok zengin kültüre sahip, kültür varlıklarına sahip bir şehirden bir başka şehire gelmiş olduk.
Bugünkü nasıl buldunuz buradaki bu etkinliği?
Çok güzel, çok keyifli bir etkinlik. İlki olmasına rağmen çok başarılı.
Mutlaka önümüzdeki yıllarda eğer geleneksel hale gelirse çok daha keyifli ve çok daha iyi yerlere geleceğine inandığım bir organizasyon olmuş açıkçası.
Daha önceden geldiniz mi? Daha yani
Urfa'ya ilk defa geliyorum.
nasıl buldunuz?
Çok keyifli bir şehir. Dediğim gibi yani çok kültür zenginliğine sahip bir şehirden başka bir kültür zenginliği sahibi şehre gelmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Urfa'yı çok beğendim. Urfalı hemşerilerimizi de Edirne'ye bekliyoruz.
İnşallah.
Onlar da inşallah gelirler, Edirne'yi ziyaret ederler. O yüzden buradayız zaten.
Çok teşekkür ederim.
Ben hemen Edirne'nin meşhuru badem ezmesinizden ikram edeyim sizlere efendim.
Meşhur. Tamam, ben şunu alayım. Evet. Gerçekten Edirne'nin lezzetlerinden birisi.
Afiyet olsun.
Efendim, tabii ki bizim böyle somut değerlerimiz yanında soyut değerlerimiz de var. Somut değerlerimizden çokça bahsediyoruz ama aslında kaybolmaması veya çok korunması gereken o soyut değerlerimizdir. Bir defasında buraya Koreliler geldiği zaman buranın neyini çok sevdiniz diye sordum. Merak ediyordum tabii. Bana şöyle dediler: insanını. Efendim, insan unsuru çok önemli ve o insanın kalbindeki sevgi çok önemli. Huzur çok önemli. Biz Urfa'da zaten başka bir sloganımız da var. Burası huzurun şehri diyoruz. Efendim, kardeşliğin şehri diyoruz. Konuşmamda da bahsettim. 2,5 milyon insanın kardeşliği benim en büyük projem demiştim. Efendim, kardeşlik öyle kolay bir iş değil. Fedakarlık ister, ikram ister, dostluk ister. Bunun sürekliliği için de sabır ister. İşte bu değerleri korursak bunlar mümkün olabilir.
Bugün aslında biraz da burada ünlüler geçidi diyelim artık. Ünlü gazeteciler, ünlü fenomenler hepsi burada.
Evet.
Zafer Bey de yanımızda şu anda.
Zafer Bey yanımızda.
Zafer Bey de neler söyleyecek?
Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ben Sayın Başkan'a da az önce ifade ettim. Yani benim en büyük projem Urfa'daki 2,5 milyon insanımızın kardeşliğidir sözünü. Ben hakikaten çok tuttum, çok beğendim. Aslında bu yani Türkiye'nin de bir anlamda Türk siyasetinin de bence sloganı olmaya aday cümlelerden biri. Bunun dışında yani burada Urfa'nın tarihini, kültürünü, mutfağını, böylesine kadim bir kenti hem Türkiye'ye hem dünyaya tanıtacak böylesine güzel bir organizasyonda bulunmaktan da ben de gerçekten çok mutluyum. Teşekkür ediyorum.
Peki Şanlıurfa dışında yaşayan insanlara bir mesajınız mutlaka olacaktır. Davet edecek.
Şöyle, ben zaten son 2 yılda Şanlıurfa'ya çok geldim.
Ve herkese zaten tavsiye ediyorum ama şunu görüyorum. Ben kime tavsiye etsem herkes Şanlıurfa'ya gelmiş zaten. Böyle bir şey var. Çok seviyorlar. Yani Şanlıurfa'nın turizmde özellikle son yıllarda kat ettiği o mesafeyi ben Ankara'da, İstanbul'da görüyorum. İnşallah bundan sonra daha fazla turist gelir çünkü burası Peygamberler kenti, dünyanın en kadim kentlerinden birisi. Sıcakkanlı insanları var, müthiş bir tarihi var, müthiş bir mutfağı var. Yani Şanlıurfa evet, yani Kapadokya kadar ya da başka Türkiye'nin önemli turizm destinasyonları kadar öne çıkmayı fazlasıyla hak eden bir il.
Dünyanın en eski ve mutfağına geldik.
Evet, Siverek tavamız.
Evet. Peki bugün Şanlıurfa'nın bu kültür ve sanat buluşmalarında sizler de buradasınız.
Evet.
Siverek Belediyesi'nde burada standı vardır. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Öncelikle birincisi düzenlenen Uluslararası Kültür ve Turizm Fuarımıza hepiniz hoş geldiniz diyorum. Tabii hem Urfa adına Urfa'nın dışa açılımında büyük bir katkısı olacağını düşündüğümüz uluslararası bazda düzenlenen güzel, geniş kapsamlı bir fuar olması hasebiyle de biz de Siverek Belediyesi olarak standımıza yerimizi aldık. Tabii uluslararası olması hasebiyle tüm ülkeler ve yabancı misafirlerimiz, turizm ve kültür severler, tarihin sıfır noktası olan Şanlıurfa'nın, medeniyetler şehri olan Şanlıurfa'nın bu güzel lezzetlerini de bir arada görme fırsatı olacak. Özellikle Siverek tavamız hakikaten, şimdi arkadaşlar söylediler, ısıttılar da. Gelen misafirlerimizin tadımlarına layık bir şekilde sunum hazırladılar. Özellikle de diğer lezzetlerimiz de hep birlikte peynirimiz, Siverek peynirini biliyorsunuz. Siverek peyniri lezzetiyle şire üzümümüz, yörenin güzel pekmezinden yapılan küncümot dediğimiz kış aylarında, özellikle soğuk kış aylarında susam ve pekmezle yapılan ve böyle sakız kıvamına getirilen çok güzel bir lezzet.
Meşhur.
Tabii bu bölgenin ve Urfa'nın, Siverek'in lezzetlerini bir arada görmemiz için de Uluslararası Kültür ve Turizm Fuarımız bir vesile oldu. Tüm kültür severleri, turizm severleri şehrimize, Urfa'mıza, Siverek'imize de özelde bekliyoruz. Ben tekrardan hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Çok iyi buldum. Çok geç kalmış bir organizasyon. Urfa fıstığından tutun da, Karacadağ pirincinden tutun da her şeyi kaptırmış. Nasıl toparlayacaksınız bilmiyorum ama ben bugün çok özel bir sunum yapacağım inşallah. Siz de kaydedersiniz. Urfa'da bayağı çok ciddi bir zenginlik var beslenme anlamında. Ta Göbekli Tepe'den beri gelen bir beslenme kültürü var. İnşallah ben bugün çok faydalı olmaya çalışacağım. Urfa benim çok özellikle çok sevdiğim bir şehir. Ben İzmirliyim, İstanbul'da yaşıyorum ama Urfa'yla da bir gönül bağım var.
Bu sabah Balıklı Göl'e gittik. Sabah orada namazından sonra o tesbihatlara katıldık. Yani çok güzel bir maneviyatı var. Yiyeceklerine bence Urfa geç kalmış olsa da hala daha çok şansı var. Bu tür organizasyonlar o kadar gerekliydi ki ben başta belediye başkanı olmak üzere valiye de desteğinden dolayı hem teşekkür ediyorum hem tebrik ediyorum. Lütfen bunu çok daha uluslararası boyutta ve çok daha iyi bloggerları, influencerları, yüksek takipçisi olan Instagram takipçilerini çağırın. Tanıtımında bazı eksikler var. Belki ilk olduğu için Urfa'nın kendine özgü fıstığını, menengecini, meyan kökü şurubunu, su kabağını, ondan sonra o çok güzel peynirini, 3 ayrı sütten yapılan peynirini.
Evet.
Ben dersimi iyi çalıştım bu arada. Ona göre bir sunum yapacağım. Bazı sürprizlerim de olacak. Bunları özellikle de bu sade yağını, o kadar kıymetli ki Urfa farkında değil bu sade yağının kıymetini.
Türkiye
Hala çok şansı var ve kendinize özgü mesela bu fıstığınızın aroması, lezzeti, besin değerleri ve çiğ olarak yenmesi çok daha rahat. Birçok şeye bence sahip çıkın. İkinciyle de özellikle Batı ülkelerinden de kişileri çağırın. Artık trend değişti. Bunu Urfa'nın kabullenmesi lazım. Artık sağlıklı ve lezzetli beslenme ön plana çıktı. Sadece olay çiğ köfte, kebap veya lahmacun değil.
sıra gecesinden değil.
Artık olay sağlıklı ve lezzetli beslenmeye doğru gidiyor. Bugün bunların ipucunu da vereceğim.
Şanlıurfa için tarihi bir şey. Çünkü demin de dinlediyseniz bilmiyorum. Dünyanın en eski ve en iyi mutfaklarından biri ki hatta en iyisi Urfa mutfağı.
Doğrudur.
Bu da kültür, turizm için bu çok önemli ve değerli. İnşallah bugünden itibaren Şanlıurfa mutfak kültürü hem Türkiye'de hem dünyada da daha çok tanınacak ve sadece gurme turizmi için Urfa'ya binlerce para harcamak ve Urfa'nın lezzetlerini tatmak için turist gelecek.
Siz dönem dönem biliyorum Şanlıurfa'nın yöresel yiyeceklerinden bahsedersiniz, yemeklerinden bahsedersiniz. Nasıl buluyorsunuz bu gastronomisini Şanlıurfa'nın?
Şanlıurfa'nın ben hani Urfalıyım diye demiyorum ama dünyanın en iyi mutfağı Şanlıurfa. Çünkü o kadar çok güzel ve leziz yiyecekler var ki anlatmak da bitmez. Onun için herkesi Şanlıurfa'ya bekliyoruz.